İki tane evi, iki tane arabası var, haberiniz olsun. Sakladı. Ve erkek kardeşinin hesabında bilmem bilmem kaç milyonlar. Bunu Urfa halkı biliyor bu arada. Haberiniz olsun. Urfa halkı bunu biliyor. Ha, bunu da söylemek istedim. Aramızda kalmasın. Yani acımaya devam edin. Eviniz yokken, barkınız yokken o almaya devam ediyor. Her gün hü, mağdur oynarken ya ya canım, e bunu bütün Urfa halkı biliyor. Ama diyor ki Urfa halkı sadece bizi kandıramıyor işte diyor. Esnaflar diyor ki geliyor burada ağlıyor mağlıyor. Kaç kere bütün esnaflar kovmuş, kimse sevmiyor bunu. Çünkü her zaman mağdur oynuyor. Her zaman. Oynamaya devam edecek. Olsun, aptallar sağ olsun, iki tane ev iki tane araba yaptı. Sağ olsun. Şimdi bir de İstanbul'dan villa alır kendine. Yaşar gider hayatını. Ne oldu tek bir ki Urfa'dan gitmedi. Urfa'dan kovuldu. Yani artık orada çıktı adı çünkü. <laughs> Yeter yani. Millet artık rahatsız oldu. Yol geçen an olunca Urfa'daydım. Yine nereye gidersem ne olur onun konusunu açma. Ne olur onun konusunu açma. Gelen bir insanın direkt madem ilk defa geldim ya, hani birisini savunuyor ya, geldiğim gibi hemen birisinin bana videosunu izletti ya.